Merhaba tatlışlar, güzelcelerim. Güzel bir falla daha sizinle birlikteyim. Neredeyiz? La Vida Fal Evi'ndeyiz. Aboneliklerinizi ve videomu beğenirseniz videolarımı çok teşekkür ederim sizlere. Emeğimin karşılığını sevginizle göstermiş oluyorsunuz. Desteğinizle göstermiş oluyorsunuz. Abonelikler paralı değil. Detaylı fallardan yararlanmak isterseniz Instagram'dan ulaşın bize. Cevap verelim sizlere. Bu kolektif açılımdır. Uyan tarafını alın, uymayanı evrene gönderin. Tatlışlarım ayol. Bakalım Başak tatlışlarımı neler bekliyormuş. Hemen açalım, bekletmeyelim Başaklarımızı. Kılıç Prensi. Hayatınızdan çıkan ex partneriniz olabilir, eski partneriniz olabilir, uzun süredir görüşmediğiniz olabilir, kavgalı olduğunuz sevgiliniz olabilir, geri geliyor hayatınıza. Bakın yeniden aşka start veriyorsunuz Başaklar. Barış var burada ayol. Bakın hem de burada içsel dönüşüm yaşayarak gelecek. Burada bir anlamda ölüm kartı ölümü de ifade eder. Bir yakınınızı da kaybedebilirsiniz. Ölüm haberi alabilirsiniz. Bu biraz üzüntüye yol açar sizde. Ama hayatınızdan çıkan kişinin de geri gelmesi var. Elinizi kolunuzu bağlı hissedeceğiniz yanlış bir kapana kısılmışlık duygusu var burada. Ve değnek ası var. Güzel bir ilerleme ve kupa dokuzlusu, dileklerinizin kabul olacağı bir Şubat ayı Başak Burçları. Tüm dileğiniz gerçek oluyor. Ve büyücü kartı var. Büyücü kartı sevinç, müjde, başarı size geliyor. Her konuda başarılı olacaksınız. Sonsuz bir birliktelik, sonsuz bir beraberlik. Hem aşkta hem işte başarı sizinle. Ve maddi konuda ne istediğinize karar vereceksiniz. Bakın tılsım dörtlüsü, maddi konularda ne yapabilirim diye düşünüyorsunuz. Biri her şeyi toplayabilir, bütün emeklerinizi, ama siz gene de ayağınız yere sağlam basıyor, hayallerinizin peşinden gideceksiniz. Ve bakın evlenme, yuva kurma, çocuklar, mutlu aile, belki de çocuk sahibi olma, evli olanlar için ailesiyle bir tatil imkanı doğuyor. Burada kupa kralı var. Duygusal, su grubu bir insanın Başak kadınının hayatına geri gelmesi var. Daha doğrusu size açılması var, sevgiyle gelmesi var bu insanın. Kalbinizde kimse yoksa Başak kadını, kalbinize biri geliyor. Bakın anlaşma, uyuşma ve maddi konuda olsun, anlaşma ve uyuşma, sorunların çözümü, tılsım onlusu var burada. Maddi fırsat ve maddi durumu iyi biriyle tanışma. Dediğim gibi bu insanın hayatınıza güzelliklerle gelmesi ve anlaşma, uyuşma var. Gerçek sevgiyi bulma. Değnek kralı geldi. Ateşli, tutkulu bir ilişki yaşayabilirsiniz bu insanla. Tutkulu bir beraberlik evliliğe gidebilir.
Bakın burada değnek üçlüsü, geleceği düşünme, ileriye doğru bakma, ileride yapacaklarını planlama var sizde Başak Burçları. Dengeli ve ılımlı ilişkiler geliyor ve burada keşiş var, kupaların beşlisi, hayal kırıklığına uğratılan konuda bakın bir pişmanlık, açıkçası işte pişmanlık, suçluluk duygusu ve değnek ikilisi var. Size açılarak, özür dileyerek, af dileyerek gelen birisi var. Aşıklar kartı, ruh eşini bulma, barışma, sevgiyi bulma var açıkçası bu konuda. Gerçekten de barışıyorsunuz, ruh eşiniz geliyor ve yeniden aşka start veriyorsunuz. Gerçek aşkı, ruh eşinizi, evleneceğiniz kişiyi buluyorsunuz. Hayatınızdan çıkan bir insanın da hayatınıza gelmesi var ve yeni baştan aşka start verme var. Evet, ama bir ölüm haberi de alabilirsiniz bu arada. Bu sizi üzebilir. Yakınınızı kaybedebilirsiniz ya da uzak bir akrabanızı. Lütfen üzülmeyin. Her şey olacağına da varıyor maalesef ki. Bu anlamada geliyor bu. Aşkta geçmişini şifalandır dedi. Ve keşiş kartı geldi. Pişman olan bir insanın dediğim gibi özür dilemesi, kendi içine dönmesi, aşkı hak ediyorsun, sen sevimlisin dedi. Geçmişte kalarak gelecekteki aşk enerjini bloke ediyorsun. Artık geçmişi geçmişte bırak. Geçmişten yaşam derslerini al ama geleceğini yönetmesine izin verme. Regnasyon geçmiş yaşam şifası. Şimdi deneyimlemen gereken çalışma. Bilinç dışı kodları ile yüzleşme zamanın geldi diyor. Yani bakın geçmişte kalarak o geçmişte yaşadığınız hayal kırıklığı, üzüntü, bu içe kapanma size zorluk çıkarıyor. Aşkı hak ettiğini söylüyor. Bakın siz sevimlisiniz, değerlisiniz. Aşkı hak ediyorsunuz. Kutsal, mukaddes, dini, ilahi ve kıymetli olacaksınız bu insan tarafından. Ve bitirme meleği, bitişler ve bitirme var. Artık içinizde bunu bitirin. Geçmişi geçmişte bırakın ama yeni aşka da yelken açın dedi. Bakalım kartımız ne diyor. Bakın zarlar geldi. Hani burada yani herkes aynı olmaz diyor. Zarı atarsınız şans size gelir diyor. Bakın dübeş attım diyor. Yek geldi. Dübeş gelmiş. Yani şans sizden yana da olabilir. Evet, kötüler de var hayatta. Kötü şeyler yaşamış olabilirsiniz. Ama maddiyatı da yükselecek. Aşkla ilgili de yükselmeler yaşayacaksınız. Bakın burada maddi konularda da haberiniz var. Maddi konuda yükseklik var. Maddi durumu iyi bir insanın da gelmesi var. Yani ölüm kartı çıktı gene açıkçası burada. Ölümü de temsil ediyor. Ama yeniden bir ilişkiye başlama, yeni bir ilişkiye start verme var açıkçası. Ama dediğim gibi ölüm kartı ölümü de sembolize ettiği için de manen Birini de kaybetme ve üzüntü duyma şansınız da çok. O yüzden birini kaybederseniz Şubat ayında üzülmeyin. Uzak bir akrabanız, ama bunun faydasını da görebilirsiniz. Miras yoluyla gelecek bir şeyler olabilir. Ama gene de üzüntü üzüntü hepimizin gideceği yer orası ayol. Baharın prensesi, iyimser, hevesli, yaratıcı, enerjik, hayallerinizin peşinden gitme zamanı, ufkunuzu genişleten bir şey yapın, yaratıcılığınızın uçmasına izin verin dedi burada kartlar. Ve pir kartı geldi. Bir bilge her iki dünya içinde rahmettir. Yani sizin bilge kişiliğiniz her iki tarafı da besleyecek demek istedi. Ve kutlama var. Bakın kutlamalar yapıyorsunuz. Hayatınızı kutlayın. Nefes almak, sağlıklı olmak bir hediyedir. Kendi içinize dönme vakti değil, neşeyle dolma vakti dedi. Burada kartlar ve eyleme geçeceksiniz. Eyleme geçme kartı var burada. Sevginizi göstermek için ve sevginizi geri almak için. Ama bu eylem size şans getirecek. İyileşme zamanı dedi kartlar ve affet. Yüreğindeki ağırlığı bırak ve affetmenin hafifliğini, huzurunu yaşa dedi. Ve bakalım birlik, geleneksel bakış açıları ve yöntemler, kurumsal organizasyonlar, akıl hocaları ve seninle aynı görüşte olan arkadaşlar ara. Baş melek Sandalfon geldi. Bakalım nedenmiş? Dünya kartı geldi bakın burada da. İyi yapılmış bir iş, neşe, mutluluk ve minnet, aydınlanmaya giden yol, tamamlanma kartı geldi. Tamamlanacağınız eşi de buluyorsunuz açıkçası. Çiçek açmak geldi. Yeni başlıyorsun. Bu yüzden kendin ve süreçle ilgili sabırlı ol dedi. Ve kutsal alan, iyileştirici gücü oluşturmak için, ilahi olanla iletişime geçmek için bir sunak ya da güç yeri oluştur. Yani tekrar iletişime geçeceğiniz gözüküyor bu insanlar bazılarınız için. Ve ne yapmanız gerekecek bakalım. Yüreğindeki işi yap dedi. Yüreğindeki işi yap, bereketi gelecek dedi melekler açıkçası burada. Ve affedip kutsal olanla da sevdiğiniz insanla da iletişime geçip tamamlanabilirsiniz. Bu da size ne sağlayacakmış? Sevmek sizin için güvenli. Karınca renkli ve en büyük enerjiyi vermek için karnını açtı diyor. Yani enerjiyle dolu olarak bu sevgiye başlayın. Sevgi size gelecek dedi. Ona aşkını ifade et. Kelimeler tılsımlıdır, söz duadır, söylediklerimiz gerçek olur. Şimdi git ve ona onu sevdiğini söyle. Ve güzel bir çikolatalı kek yapabilirsin, parfüm sürebilirsin ve onu kekle karşılayabilirsiniz sevgiliniz geldiğinizde. Ve affedici olarak bu ilişkiye yeni baştan start verin diyorum.
Ama ölüm haberi de alırsanız çok fazla üzülmeyin. Hepimizin gideceği yer orası sonuçta. Ne yapsak ne etsek de o geliyor bizlere bir şekilde. Yapacağımız bir şey yok ama yeniden başlamak, hayatı daha güzel nefes aldığınızla kutlamanız gerekiyor. Sevgiyle kalın sizler de, hoşça kalın ayol, mutluluklarda kalın inşallah. Her şey gönlünüzden geçtiği kadar güzel olsun ayol, hoşça kalın.